Yok, gelmedi şu an.
Katalik konvertör yazıyor.
Evet, şu an bu ekran gelecek zaten.
Tıkla.
Şimdi gençler, ilk dönemin konularını geçtik zaten. Çevre kirliliği falan onları anlattık. Cihazları anlattık. Egzoz emisyon kontrol cihazlarını. Şimdi bu egzoz emisyonunu azaltmak için kullanılan sistemler var. Bu sistemlerden tek tek dediğim gibi ilk önce mesela adım adım gidebiliriz. EGR sistemi mesela. EGR sistemi şöyle şekil olarak varsa, şekli görebiliyor musunuz şu anda? Şu an şekli göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Ben size direkt şöyle direkt ana sayfayı yayınlayayım. Şu an görebiliyorsunuz büyük ihtimalle.
Evet hocam. Aynı yerde.
Evet, EGR valfimiz bu gençler. Bu valf tıkanıyor. Arızası o oluyor. EGR valfinin
Evet hocam, görüyoruz.
şekli, şematik şekli de bu gençler. EGR sistemi. EGR sistemi ne işe yarar demiştim. Bakın burada azot oksit miktarı artıyor. Özellikle dizel araçlarda, bu benzinli araçlarda da kullanılmaya başlandı zaten. Çünkü benzinli araçlarda da biliyorsunuz artık turbo var. Turbonun görevi zaten içeriye fazla hava basmaktı. Hava fazlalığının sonucu da neydi? NOx gazı, yani yanma sonu sıcaklığı artıyordu. Dolayısıyla da egzozdan NOx gazları artıyordu. Burada şimdi NOx gazını çevreye zarar vermemek için düşürmemiz gerekiyor. Düşürmek için de ne yapıyoruz? Bakın şurası emme hattı. Öyle değil mi? Emme manifoldu. Emme hattı. Şurası da egzoz hattı. Şu katalitik konvertör. Şu egzoz hattı. EGR sisteminde ise yaptığımız iş şu. Şuradan egzoz çıkışından bir hat alıyoruz. Şu EGR valfi. Bunu beyin kontrol ediyor gençler. Bunu beyin kontrol ediyor. %5, %10 kadar tekrar emmeye verdik. Bakın bunu şuna benzetebiliriz. Sobada biliyorsunuz kömür yanıyor. Kabuğu yaktınız sobada. Soba borusunda çıkarttığınız zaman biliyorsunuz kurumlar falan var değil mi? Biliyorsunuz egzoz gazı diyelim ona. O soba borusunun içerisindeki egzoz gazını aldım. Tekrar sobanın içerisine verdim. Sobanın içerisindeki yanma kötüleşir mi? Evet gençler, sobanın içindeki yanma kötüleşir mi?
Evet hocam.
Evet, kötüleşir. Yani dolayısıyla yanmayı kötüleştiriyorum. Yanma sonu sıcaklığını düşürüyorum. Dolayısıyla yanma sonu sıcaklığı düştüğü için de azot oksit miktarım da buna paralel olarak düşüyor.
Evet, sistemi bu şekilde. Bu sistemi anladınız mı gençler? Bakın, emme hattı silindirin içerisine buradan hava giriyor. Hava. Egzoz çıkışında da şurası katalitik konvertör. Egzoz çıkışından da bir hat alıyoruz. EGR valfi açılıp kapanarak %5, %10'u kadar nereye? Sistemin içerisine tekrar veriyoruz. Burada gençler şöyle bir şey var. EGR valfi her zaman çalışmaz. EGR sistemi her zaman çalışmaz. Motor çalışma sıcaklığında olacak. Gaz pedalına %45'den fazla basılmış olması gerekir. Ve motor devri en az atıyorum 2000-2500 devir bölü dakikada olmuş olması gerekiyor ki EGR sistemi çalışsın. Çünkü diğer türlü düşük devirlerde falan yanmış olan gazı tekrar emme manifolduna verdiğiniz için motorun rolantisinde çalışmasında bozukluk olur. Dolayısıyla bu çalışma şartlarını da sağlamış olmamız gerekiyor. Evet, bakın kurum kaplamış bir EGR valfi. Görüyorsunuz değil mi? Bu açma kapama yapar mı? Yapar mı? Yapmaz. EGR valfi açık kaldığı zaman da gençler egzozdan siyah duman atar. EGR valfimiz bu gençler. Çalışma prensibi. Burada dediğim gibi çalışmasını da artık ayrıntılı olarak izletebilirim. Sıkıntı yok. Ama bir bakalım. Size ekran geliyor mu şu anda?
Geldi hocam.
Görüyorsunuz değil mi şu an şeyi? Videoyu.
Evet.
Evet. EGR valfini sökmüş. EGR valfi motor içerisinde oluyor gençler. Egzoz manifoldu tarafında oluyor. Bir EGR soğutucusu da var. Burada bakın EGR valfi bu şekilde açılıp kapanıyormuş. Burada EGR valfini büyük ihtimalle temizlemiş. Burada EGR valfini görmüş olmanız gerekiyor diye açtık bu videoyu. Bir de şunu açalım bakalım bu video neymiş. EGR prensibi. Evet. Burada bakın emme hattı. Şurası egzoz hattı. Egzoz hattından bir miktar alınarak tekrar yanma sıcaklığını düşürmek için emme manifolduna veriliyor.
Bakın EGR valfi bu alevi ne yapacak? Düşürecek. Video sesi geliyor değil mi?
Videonun sesi gelmiyor.
Hocam ben bir
Tamam. Videonun sesi gelmesine gerek yok zaten.
duyamıyorum.
EGR valfi de bu. Tamam. EGR sistemini geçtik. EGR sisteminden sonra katalitik konvertör, hatta sırayla da gidebiliriz. EGR dedik. Dizel partikül filtresine bakalım. Resim görünüyor mu şu anda?
Evet.
Görünüyor hocam.
Tamam. Şöyle biraz büyütelim. Burada gençler bakın. Şu motorumuz bizim. Şu katalitik konvertörümüz. Katalitik konvertörümüz hemen egzoz manifoldu çıkışında katalitik konvertörümüz var. Burada devam ediyoruz. Egzoz gazı geliyor, geliyor, geliyor. Burada da partikül filtremiz var. Dizel partikül filtresi var. Katalitik konvertör ayrı, dizel partikül filtresi ayrı. Benzinli araçlarda şu dizel partikül filtresi olmaz. Sadece katalitik konvertör olur. Dizel partikül filtresi dizel araçlarda oluyor. Burada bakın oksijen sensörü var. Katalitik konvertörün önünde ikinci bir sensör de oluyor. Lambda sensörü, yani oksijen sensörü. EGR valfi şurası. Şurası EGR valfi. Katalitik konvertörü dedik zaten. Dizel partikül filtresinin önünde ve arkasında iki tane basınç sensörü var. Farklı basınç algılıyor. Bakın çıkan gazlar karbon monoksit, hidrokarbon, karbon, kül, karbondioksit, azot oksit, su, oksijen. Bunlar oluşuyor. Burada dizel partikül filtresinin iç yapısını görmüş oluyoruz. Hatta şu şekilde yapalım. Dizel partikül filtresinin iç yapısını daha ayrıntılı görmek için. Şöyle büyütebiliyor muyuz? Biraz resim bozuluyor ama dizel partikül filtresinin iç yapısı bu. Hatta daha fazla resim vardır. Evet, burada da görünüyor. Şuradaki dizel partikül filtremiz, katalitik konvertörümüz. Önünde ve arkasında farklı basınçlarımız var. Devam edelim. Bu videomuzu geçelim. Şurası. Hava kütle ölçüm sensörü, derece verici partikül filtresi, basınç sensörleri. Bakın iki tane. Bu da dizel partikül filtresi. Şu içerisindeki mavi kurumlar var ya, kurumları filtre tutuyor. Yani atmosfere vermiyor. Belli bir süre tuttuktan sonra fark basınç onu algılıyor. Rejenerasyon işlemi yapıp yüksek sıcaklıkta onları yakıyoruz. Bakın burada da söylemiş partikül filtresi rejenerasyon süreci, egzoz gazı giriş tarafı ve çıkış tarafı.
Egzoz gazı giriş tarafında şu partiküller filtrenin gözeneklerinde birikiyor. Biriktikten sonra bakalım ne oluyormuş. Kurum partiküllerinin rejenerasyon işlemi sırasında yakılıp küle dönüştürülerek biriktirdiği bölgeler. Partikül filtresi temizleme kiti kimyasalları bu bölümde etkili olup birikmiş kurumları küle dönüşmeden temizlemektedir. Böylelikle gereksiz rejenerasyonu engellenerek partikül filtresinin kısa sürede tıkanmasına engel olmaktadır demiş. Belirli kimyasallar kullanılarak şöyle bir kimyasalda kullanılarak iç temizliği yapılıyor. Partikül filtresi ve katalitik konvertör gençler pahalı bir filtre. O yüzden aracı düzenli kurması, bak iç yapısı, aracı rolantili yani devrinde kullanmak gerekiyor. Partikül filtresinin iç yapısı gençler. Burada bir partikül filtre temizliği var. Partikül filtremiz de bu. Evet, EGR'yi dedik. Şimdi karbon kanistere geçelim. Karbon kanister sistemi. Evet, karbon kanister valfi bu. Karbon kanister sistemi neydi peki? Şu. Karbon kanister sistemi gençler yakıt deposundaki artı buharlaşma, çarkalanmadan, sıcaktan, soğuktan dolayı özellikle benzine düşünün, benzin buharı depoyu artı basınçlandırıyor. Depoyu rahatlatmak için o yakıt buharını çekiyoruz bu valfle, kontrollü bir şekilde emmeye veriyoruz. Amacımız bu. Eskiden sistemde neymiş? Bir çek valf sistemiyle atmosfere veriliyormuş. Bu da emisyon açısından, çevreye verdiğimiz zarar açısından tehlikeli. Bu tehlikeyi gidermek için kapalı bir sisteme dönüştürülmüş. Artık dışarı atmosfere değil, emme manifolduna kontrollü bir şekilde veriliyor. Evet, karbon kanister elektro vanası şu. Bu da beyin kontrol ediyor. Otomatik olarak açıp kapıyor. Ne yapıyor? Depodaki yakıt buharını çekiyor. Açılıyor. Açıldıktan sonra şunun içerisi gençler bildiğiniz kömür şeklinde sünger var. Yakıt buharı bunun içerisine geliyor. Burada süngerler emiliyor. Belli bir doygunluktan sonra burada sıvı halde oluyor. Bundan sonra karbon kanister valfi açılarak kontrollü bir şekilde gönderiliyor. Evet. Katalitik konvertöre gidelim. Katalitik konvertör resimlerimize bakalım. Bu da dizel partikül filtresine benziyor ama dizel partikül filtresinden önce iç yapısı şu. Bunun içerisinde gençler değerli soy metaller var. Bu soy metaller egzoz gazı geçişinde tepkimeye girerek o zararlı olan karbon monoksit, karbon dioksit, hidrokarbon, azot oksit gibi zararlı gazlar burada miktarı düşürülerek zararsız gazlara dönüştürülüyor. Burada lambda sensörünü göstermiş. Burada iç yapısını göstermiş. İçinde böyle filtre gözenekleri var. Değişik tipte olan kesitini almışlar. Evet, yandığı zaman, tıkandığı zaman da şöyle bir gösterge panelinde şöyle bir sembol çıkıyor.
Evet. Bakalım. Katalitik konvertör. Burada seramik katalitik konvertörler varmış. Metalik olanlar varmış. Hidrolik kesici, çeşitli tipte katalitik konvertörler varmış. Evet, burada da en güzel iç yapısı var katalitik konvertörlerin. İç yapısını görüyorsunuz gençler. Katalitik konvertörün. Burada da kesmişler, direkt iç yapısı görünüyor. Burada da mesela iç yapısındaki o filtrenin komple taşlarının kırıldığı, filtre komple kırıldığı görülüyor. Evet, değişik tipte katalitik konvertörler. Astra H 1.8'in katalitik konvertörü demiş. Evet, burada görüyorsunuz katalitik konvertör egzoz manifoldu hemen çıkışında. Değişik tipte katalitik konvertörler. Evet. Burada bakın hidrokarbon, karbon monoksit, azotoksit gazlarını su, karbondioksit ve azota dönüştürüyor diyor. Bak, zararlı gazları zararsız gazlara dönüştürülüyor. Katalitik konvertörümüz de bu gençler.
Babacığım bana az boyama çıktı.
Bunların videosunu,
Boyama çıktı şu.
evet, yağ buharı emilimi var gençler. Yağ buharı emilimi de şöyle söyleyelim.
Boyama çıktı şu.
Bu da şu yağ buharı emilimi için kullanılan malzemelerimiz. Burada bak direkt almış. Karterde gençler ne oluyor? Sıcak soğuk çarklanmadan dolayı yağ buharı oluşuyor.
Boyama
Bu yağ buharını da direkt tekrar sünger gibi çekerek tekrar kartere geri göndermek, atmosfere vermemek.
bana açacağım.
Görevimiz de bu.